Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Hoş geldiniz programımıza Burak Bey.
Asıl siz hoş geldiniz. Mekanımıza geldiğiniz için şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Peki teşekkür ediyoruz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Burak Bey ne kadardır bu sektördedir?
Tabii ki.
Nasıl başladı?
Tabii ki. on üç yıl önce bu sektöre giriş yaptım. E, yıllardır emek sarf ettim e, ve belli bir yere geldim. Kolumda altın bileziğim oldu. Ve genç yaşımda herkesten tebrik alıyorum. Büyük bir başarıya ulaştığımı düşünüyorum. Ve bundan sonra e, İbrahim Bey ve Tarık Bey arkadaşlarımla, iş arkadaşlarımla beraber yıllar önce beraber çalışmış bulunmaktayız. Bunun dolayısıyla ortak bir karar aldık. Kendi yerimizi açmayı düşündük. Ee, ben İstanbul'da hizmet veriyordum bu işe. Kendi yerimi açmak için kendi öz memleketime geldim. Bu işin doğal olan, öz olan yerine geldim. Ve beraber bu mekanı bulduk.
Teşekkür ediyoruz. Aslında biz de e, ailece sizleri tebrik etmiş olalım. Başarılarınızın devamını dileyelim. on üç yaşından bu, ya, yani bu yana diyelim.
Teşekkür ederim. Evet, evet, doğru.
on yıldır çok iyi konuma gelmişsiniz. Genç bir girişimcisiniz aynı zamanda da.
Evet, evet,
Teşekkür ediyoruz. Peki bizler masada da görüyoruz ama müşterilerimize neler sunuyoruz? Biraz e, kısacası ona da değinmek istiyorum çünkü hepsi ayrı ayrı çok güzel görünüyor.
evet, doğrudur. Ee, şöyle başlayalım. Ee, Adana zaten kebap olarak önde gelen isimlerden bir şehir. Bunun için e, şöyle tanıtayım. Bu karışık tabağımız. E, isteğe göre özel etlerimiz var. Tek kişilik bu e, sunum sunum için hazırlanmış olduğu bir şey. Tek kişilik yemekler de hazırlıyoruz. Şöyle e, kuzunun kaburga tarafından yaptığımız kebabımız mevcut. Kuzunun sırt tarafından kuyruk altı dediğimiz birçok isimle anılan yağlı kara, kuyruk altı, kendinden yağlı et dediğimiz yumuşak, çok lezzetli bir et. Kanadımız, e, meşhur kanadımız, o da çok lezzetlidir. Şöyle salatalarımızı tanıtalım. Şu çoban salatamız, ezme salatamız, Adana'nın vazgeçilmez soğanı, çiğ köftemiz, e, humusumuz var, sucuklu humusumuz. İsteyene sade de yapıyoruz. Normalde humus soğuk olarak veriliyor. Adana'da pek nadirdir böyle sıcak kaşarlı humus üstüne sucuk katıp da pastırma yapan da var. Bizim tercihimiz sucuk, kendimiz yapıyoruz, kendi öz kasabımız. Etlerimiz falan kasabımız kendimiz yani dışarıdan kesinlikle et almıyoruz.
Ben humusu gerçekten sizlere soracaktım. Hani sadece sizlere mi özgü?
Evet.
Çünkü biz humusu hepimiz e, genellikle e, alkollü ve alkolsüz içeceklerin yanına meze olarak da ekstradan görüp tattığımız lezzet olduğu için sizlere ait bir şey aslında sanırım.
Ee, hı hı. E, humus e, Hatay'a özgün bir meze çeşidimizdir ama soğuk olarak veriliyor. Nohuttan yapılıyor, soğuk meze olarak veriliyor. Adana'da e, geliştirilmiş şeklinde de bu. Üstüne kaşar atıp tuğlada fırına verip şu şekilde sunum yaptığımız bir şey. Adana'ya özgün diye düşünüyorum. Kendi adıma yılların tecrübesiyle söylüyorum bunu. Onun dışında baba anuşumuz var, soğuk mezemiz. Şurada cacıklarımız var. E, tahin taratörümüz var, süzme yoğurdumuz var.
E, ayran el yapımı özellikle. Hazır ayran tercihimiz yok. Sadece el yapımı ayran süzme yoğurttan yapılıyor.
Masada aslında e, yok yok diyebiliriz de aynı zamanda.
Evet, evet. E, masada gördüğünüz gibi e, bir kuş sütümüz eksik bence benim düşüncem. E, dışı, bunun dışı, diğerinde de olmaz düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hepsini ayrı ayrı yaparken e, izleyenler e, sizlerin de ekranlarına geliyordur aslında şu an. Hepsi Burak Ustam'ın ellerinden çıktı da diyebiliriz. Peki bizler et konusuna değinmişken tedarik kısmını e, nasıl sağlıyoruz? Etlerimizin kalitesi nasıldır?
Etlerimizin kalitesi şöyle, günlük et kesim olarak ben e, talep ediyorum. E, o şekil bana geliyor, günlük kesim olarak geliyor. Gövde halinde, kemiğinden sıyrılmış bir şekilde ben onları hazırlıyorum. Kaburga tarafını, kıymalık tarafını, sırt tarafını hepsini ayarlıyor, ayarlıyorum. Dinlenmeye veriyorum. Günlük kesim. Günlük kesimin dışında e, ikinci, üçüncü günü et kullanmıyoruz. E, ben eti önce girip kasapta kendim görüp sonra talep ediyorum. E, beğenmediğim ve uygun görmediğim eti mekanıma sokmuyorum. E, görmüş olduğunuz gibi kıymayı hazırlarken zırh kıyması bulgur gibi dağılıyor zaten. Yani çatalla kaldırırsanız da onu görebilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz. Peki biliyorsunuz yemek hazırlıyoruz mutfağımızda ya da mekanımıza insanlar geliyor ama bir de hijyen aslında önemli konularımızdan bir tanesi.
Rica ederim. Evet, evet.
Bunlar için nelere dikkat ediyoruz Burak Bey?
E, bunlar için hijyen çok önemli. Biz sabah akşam temizliğimiz mevcut. Sabah işe girerken temizlik yapıp sonra hazırlık yapılıyor. Akşam çıkarken de e, kontrollü bir şekilde mutfak, özellikle mutfak kısmı çok önemli. E, Adana'da da birçok yani büyük e, belediye ekiplerimiz olsun, sağlık ekiplerimiz olsun sürekli de teftişe geliyorlar, kontrol sağlıyorlar. E, buna dayanarak da biz e, müşterilere daha iyi hizmet vermek için belediye ekiplerimizin yani her geldiğinde gönlü daha hoş bir şekilde buradan ayrılmasını daha iyi şekilde temizliğimizi dört dörtlük yapıyoruz. E, bütün misafirlerimizi çok memnun bir şekilde ağırladık ve memnun bir şekilde teşekkür ederek bu mekandan ayrıldılar.
Teşekkür ediyoruz. Hem davetsiz misafir ailesi olarak bizleri ağırladığınız için hem de değerli cevaplarınız için.